Öğrencisi ve Türkiye'nin dört bir tarafına dağılan akademisyen. Sevgili gençler, sizleri hayatınızın en önemli zamanlarından biri olan üniversite çağında çok güzel bir kente, Doğu'nun incisi olarak nam salan Van'a davet etmek istiyorum. Binlerce yıllık tarihi, eşsiz doğası, ılıman iklimi, ekonomik avantajları, güvenli atmosferi, misafirperver ve sıcak insanlarıyla Van, ülkemizin en yaşanabilir kentlerinden biridir. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi de yaklaşık iki kilometrelik Van Gölü kıyısıyla Türkiye'de yegane konuma sahip kampüslerin başında gelmektedir. Türkiye'nin dört bir tarafından rahatlıkla ulaşma imkanı olan kentimiz, sosyal ve
Ömer Bey'i oraya alırız. Hangi öğrenci var? Tamam. Tamam. Buyurun. Siz kısaca açın. Şimdi toparlayın.
Saygıdeğer YÖK Başkanım, değerli Yükseköğretim Kurulu Yürütme Kurulu üyeleri, çok kıymetli Bölge Üniversitesi rektörlerim, çok kıymetli Van Valimiz, üniversitemizin senato üyeleri, merkez müdürleri, hepiniz hoş geldiniz. Gecikmeden dolayı başkanım öğrenci kulüplerinin arasına girince öğrenciler de hepsi fotoğraf çektirmek istedi doğal olarak. Hepsi hünerlerini sergilemek istedi. Bir gecikme oldu, kusura bakmayın lütfen, Ramazan günü. İftara da az bir saat kaldı. Ben saygıdeğer Yükseköğretim Kurulu Başkanımızı ilimizde, Van'ımızda, üniversitemizde ağırlamaktan şeref duyduğumuzu tekrar belirtmek istiyorum. Hepinize saygılar sunarım. Buyurun Sayın Başkanım.
Muhterem valim, çok değerli rektör arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, üniversitemizin çok kıymetli öğretim elemanları, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım. Sizlerle Van'da bu güzel güzide üniversitemizde birlikte olmaktan dolayı fevkalade memnun olduğumu ifade ederek e, ifadelerime, e, konuşmama başlamak isterim. Bu Van'a benim ilk gelişim. Tabii üniversiteyi tanıyorum, biliyorum. Ee, üniversite, biraz önce yönetim kurulu toplantısında da ifade etmiş idim. Bölgemizin e, gerçekten en köklü üniversitelerinden bir tanesi. Son yıllarda fevkalade önemli atılımlar gerçekleştirmiş bir üniversitemiz. E, bu bakımdan Van yüzüncü Yıl ve etrafındaki mücavir komşu üniversitelerimiz Türk yüksek öğretimine fevkalade hizmet eden, Türkiye'de beşeri sermayenin, genç nüfusun yüksek öğrenime katılması, bu öğrencilerimize bilgi, beceri ve yetkinlik kazandırması noktasında çok önemli hizmetlerinin olduğunu biliyor ve takip ediyor. Bu açıdan, bu açıdan e, üniversitemizin e, çok önemli bir yeri var, ağırlığı var. Yükseköğretim Kurulu Başkanı olarak ve benimle beraber bu ziyarete iştirak eden arkadaşlarımla beraber bu toplantıları e, sıkça ya- yapmaya başladığımızı, yaklaşık altı aydır üniversitelerimizi bizzat e, dolaşarak, yerinde incelemelerde bulunarak, siz değerli öğretim elemanlarıyla yüz yüze gelerek, vicahi temas kurmak suretiyle e, görüşmeler yapıyoruz ve gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle üniversitemizin gerek faaliyetleri hakkında, gerek öğretim elemanları, öğrencilerin durumuyla ilgili olarak yönetimden bilgiler e, almaya çalışıyorum. Öğrenci kardeşlerimizle, evlatlarımızla bir araya gelerek sizlerin eğitim, öğretim gayretleri hakkında da onlardan doğrusunu söylemek lazım gelirse biraz bilgi toplamaya, onların duygu hallerini, seviyelerini, içinde bulunduğu ortamı, üniversiteyle olan münasebetlerini, mutluluk düzeylerini tabiri caizse ölçmeye e, ve tanımaya e, çalışıyorum. Üniversitemizde bugüne kadar, e, bu saate kadar biraz gecikmemizin sebebi de o. E, öğrenciler sağ olsunlar bizleri bırakmadılar. E, her biri hakikaten birbirinden kıymetli, e, çok güzel, tertemiz, cıvıl cıvıl, pırıl pırıl gençler olduğunu fark etmiş olduk. Bizlere de zaten büyük ölçüde üzerimize düşen vazife de bu ülkenin bu eşsiz zenginliğini, hazinesini efendim hayata kazandırabilmek, topluma kazandırabilmek. E, asıl önemli olan bu. Ülkemizin, medeniyetimizin, kültürümüzün, manevi değerlerimiz ile onları bezemek ve hayata e, kazandırabilmek en büyük bizlerin de hedefidir. Bu bakımdan e, üniversitemizde e, fevkalade önemli bir gelişme olduğunu görüyorum. E, bir kısım hocalarla da temas etme fırsatım oldu. Gerçekten bir heyecan ve dinamizm var. Ben bunun devam etmesini çok arzu ediyorum değerli arkadaşlarım. Biz Ankara'da Yükseköğretim Kurulu olarak üzerimize düşen e, ödevleri tabiri caizse yerine getirmeye çalışıyoruz. Sizlerden değerli rektörümüz ve yönetim kurulu vasıtasıyla gelecek her türlü <coughs> taleplere de fevkalade hassas olduğumuzu bilmenizi isterim. Sizlerden benim tabii en büyük istirhamım, e, tabii daha fazla yayın, daha, daha fazla akademik üretkenlik, eğitim öğretim kalitesini mümkün olduğu kadar daha yukarılara çıkartabilmek. Üniversite yönetimlerimiz yönetimlerinden burada e, yedi sekiz tane üniversitemizin çok değerli rektörü, rektörleri bulunuyor sizlerle birlikte. Onlara da söylediğim, sizlerle de paylaşmak istediğim bir şey var. Üniversiteyi üniversite yapan akademik üretim. Akademik üretim, bilimsel performans. <coughs> Asıl önemli olan burası. Tabii ki onunla beraber eğitim öğretim kalitesinin arttırılması. Emin olun sizlerin burada, burada teknik bir tabirle bir arkadaşımızın bir Q bir dergisinde bir makalesi çıktığında kendimiz yazmış gibi seviniyoruz yani. Bu bizler için fevkalade önemli. Benim sizlerden istirhamım, tabii beklentim öncelikli olarak bu üniversitemizin yayın performansına <coughs> mümkün olduğu kadar en, yük-, en yüksek düzeyde katkı sağlamanızdır. Bununla beraber gelen öğrencilerimizi tabii ki en iyi düzeyde yetiştirmek konusunda gayretlerinizi lütfen esirgemeyin. <coughs> Bizim üzerimize düşen hususlar olduğu takdirde bunları da e, yanımıza e, elimizden geldiği kadar yerine getirmeye çalışacağım. Biraz boğazım kuruduğu için e, bu sebeple e, burada zannediyorum e, Ramazan'dayız, iftar vakti de çok yaklaştı. <coughs> O sebeple lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizlerle birlikte olmaktan dolayı fevkalade memnun olduğumu ifade ederek e, şimdiden Ramazan'ınızın ve bayramınızın kutlu olmasını diliyorum. Kutlu olsun. E, inşallah tekrardan bir araya geldiğimiz zaman e, daha uzun, daha e, ayrıntılı görüşmeler yapmayı, sizleri de dinlemeyi çok arzu ediyorum. <coughs> Gitmeden önce belki bir, iki vaktimize de bakıyorum. İftar vakti yaklaştığı için belki dekan arkadaşlarım veya öğretim elemanı arkadaşlarımdan söz e, almak isteyen olursa onlara da kısaca e, bir söz vermek e, isterim. E, varsa sorularınız, ben Ankara'ya dönmeden önce e, o soruları almak isterim. Bir cevabını biliyorsam cevaplarım. Bilmiyorsam çalışırım. Buyurun.
Sayın Başkanım, Van'ımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Van'da bir eve misafir olursanız size çay ikram ederler. İlk çaydan, birinci çaydan sonra başka çayda ikram ettiklerinde birinci çayı saymazlar. İkincisinin az olduğunu, üçüncüsünü sayarlar. Siz bana ilk Siz bana ilk defa geldiğinizi söylediniz. yirmi dört yirmi altı Haziran tarihleri arasında Van'da Uluslararası Eğitim Bilimleri Kongresi düzenliyoruz. Ee, sizi, şahsınızı üniversitem adına bu kongreye davet etmek istiyorum. Bu kongre vesilesiyle bana ikinci kez gelme şansını bizlere bağışlarsınız. Teşekkür ediyorum.
İstirham ederim. Tam not aldım değerli hocam. Buyurun lütfen.
Merhabalar, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben sadece iki önerim var. İki öneride bulunmak istiyorum.
Buyurun.
Biliyorum ki doktorayı gerçekten çok fazla destekliyorsunuz. Özellikle doktor öğrencilerini yetiştirme konusunda çok çaba sarf ediyorsunuz. Ama şimdi şöyle bir problem var. Biz doktor öğrencilerine YÖK bursları veya TÜBİTAK bursları destekliyoruz. Daha sonra bu öğrenciler doktora bitiminde şöyle bir kaygılar oluyor. Ben nerede işe gireceğim? En azından kamu alımlarında doktora öğrencisi, yani doktorayı bitirmiş kişilere öncelik verilme imkanı olabilir mi iş alımlarında? Hem böylece kamulardaki bence e, insan kalitesi de yükselecek. Hem de doktora öğrencilerimiz bitirdiği zaman e, en azından iş kaygıları azalmış olacak. Yani bu sadece bir öneri. Böyle bir kamu alımlarında öncelik tanınabilir mi doktorasını bitirmiş kişilere?
Elbette.
İkincisi, YÖK burslarını biliyorum doktor öğrencilerine veriyorsunuz. Pozitif ayrımcılığa karşıyız ama kadın öğrencileri destekleme konusunda TÜBİTAK en azından proje önerilerinde böyle bir şeye gitti. Hasan Mandal sağ olsun. E, hocamız e, proje önerilerinde kadınlara destek anlamında daha şeyler yapıyor. E, öncelikler böyle şeyler de yapılabilir mi? Üçüncü önerim de e, biz yer bilimleri olarak Van yüzüncü Üniversitesi olarak Türkiye'de yedinci sıradayız.
Güzel. Tamam.
Biliyorsunuz ki Van Gölü, e, etrafındaki bol, e, Van Denizi, <laughs> evet, Van Denizi, etrafımızdaki volkanlar, e, Cudi Dağı, Buzul, e, yani inanılmaz derecede bir coğrafyamız var.
Denizi.
E, maalesef yer bilimleri olarak öğrenci alamıyoruz. Böyle bir öğrenci sıkıntısı var. Bunların enstitü, e, yani mesela yer bilimleri enstitüsü olarak olması ve yüksek lisans doktora eğitimlerine bu şekilde devam etmesi üzerine ne düşünüyorsunuz diye merak ettim. Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. Ee, burslar konusunda yüz iki binde zannediyorum böyle bir şey var. Yani kadın erkek arasında yani pozitif e, bir bakılma olduğunu söyleyebilirim. Şimdi çok uzun olduğu için e, girmek istemiyorum ama e, çok kısa bir cümleyle geçeceğim. E, doktora, doktorasını tamamlayan öğrenciler için iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanunda bazı e, mevzuat, yani kanun değişikliği e, hazırlıklarımız var. Ve bu yapacağımız değişikliklerle inşallah e, doktora sonrasında e, öğrenci arkadaş, öğrenci demeyelim artık, genç araştırmacılarımızın e, bir müddet e, üniversitelerde e, bir üniversiteye girebilecekleri, yayını yapabilecek e, bir süre istihdamını temin edecek e, bir takım formüller üzerinde şu anda çalışıyoruz. Dolayısıyla yani yurt dışında postdoc dedikleri bu doktora sonrası araştırmacı e, statüsünde bir e, iyileştirme geleceğini şimdiden söyleyeyim. Ondan sonra diğer konuda ise e, onu tam e, son sorunuzu e, yani buradaki arkadaşlarla ilgili, yani Van Denizi e, civarında çalışanlarla ilgili olarak ne yapılabilir? Onu biraz rektör arkadaşımız Abdullah Bey'le de biraz bizim konuşabiliriz. Yani konuştuktan sonra bir, bu bir proje haline gelebilir mi? Onu bir değerlendirmemiz lazım. Yani üzerinde çalışmak lazım bu işin derim. Evet, o zaman bir son soru daha alayım. Ee, sizlerin iftar ezan okunmak üzere, o yüzden
Teşekkür ediyorum Şevket Alp.
lütfen oturun.
Ee, Mimarlık Tasarım Fakültesi'nde Mimarlık, İTÜ Mimarlık Bölümünde seksen dört tane hoca varken biz beş kişiyle öğretim vermeye çalışıyoruz.
Tamam.
Bizden akademik yayın istiyorsunuz ama öğrencilerimize vakit ayırmaktan akademik olarak besleyemiyoruz. Zaten kendimizi besleyemiyoruz. Dolayısıyla da bu hoca sirkülasyonunu, yani yetmiş beş tane, seksen beş tane hocanın bir kısmının mutlaka Anadolu'ya yayılması gerekiyor.
Bunun için bir çalışma var. Bugün rektör arkadaşlarımla onu paylaşacaktım zaten. Yani bu öğretim elemanı hareketliliğini şey yapacağımız, yani e, batıdan doğuya doğru e, bu hareketliliği e, gönüllü olarak e, başlatacağımız ve geliştirme ödeneklerini de bir şekilde işin içine katmak suretiyle bir çalışma içerisinde olduğumuzu e, bilmenizi isterim. Onun ayrıntılarını rektör arkadaşlarımızla konuşacağız.
Şöyle bir önerimiz olacaktı. Mesela kıdemli profesör olmak isteyen kişi mutlaka Doğu'da beş yıl çalışmak zorunludur.
E, <laughs>
Bu başhekimimiz şey
Tamam, elbette. Yani daha daha gönüllülüğe dayalı e, projelerimiz var bizim.
son Ümit Hocam.
Ümit Bey, en son siz dinleyelim.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Doktor Ümit Haluk Bilikler'den Tıp Merkezi Başhekimiyim.
Memnun.
İlimize teşriflerinizden dolayı çok mutluyuz. Ee, efendim e, yönetim kurulumuzda hastanemiz, tıp merkezimizle ilgili ciddi detaylı bilgiler sizlere arz edildi. E, yoğun bir çalışma temposu içindeyiz.
Tamam, çıkıyoruz.
Ciddi yatırımlarımız Sayın Rektörümüzün destekleriyle yapılmakta. Ben çok ufak bir konuyu size arz etmek isterim. E, ilimiz ve çevre illeri, özellikle üst e, sindirim sistemi kanserlerinde ülkemizin ve dünyanın e, ortalamasının çok üstünde bir vaka sayısına sahiptir.
Hmm. İlginç.
E, yine kendi öğretim üyelerimizin yaptığı çalışmalarda otuz bin e, ameliyat sonucunda Van ilinde kadın ve erkek kanserleri Türkiye'nin, ülkemizin aksine ilk sıralarda akciğer ve meme kanserinin aksine mide veya yemek borusu kanseri tanıları vardır.
Evet.
Bu uzun süredir konuşulan bir konudur. Ee, acaba ilimizi e, İnönü Üniversitesi'nin nakil merkezi gibi ilimizde de bir onkoloji e, enstitüsü, onkoloji üssü e, yapılması konusunda e, görüşleriniz ne olur?
Evet. Hmm.
Bu konuda e, tasarruflarınızı ve takdirlerinizi arz ederiz.
Estağfurullah.
Hakikaten çok e, bölgemiz için önemli bir konu. Bu konudaki takdirlerinizi arz ediyoruz.
Evet, evet. Yani bu dikkati, yani dikkat, dikkate şayan bir konu.
Sağ olun.
Mutlaka bunu değerlendiririz. Yani altyapı için tabii ilgili bakanlıklarla temas etmek lazım ama bence daha ziyade bu konuda çalışacak hocaların bir araya getirilmesi daha önemli. Yani e, en önemli konu hocalar konusu, yani ihtisas sahibi hocalar konusu. Geri kalan zannediyorum tabii onkoloji biraz masraflı bir e, yatırım isteyen bir alan biliyorsunuz. Ama bu yatırım programına alınabilir. Yani e, strateji bütçeyle görüşmek suretiyle bunu biz e, rektör hocamızla beraber bir tekrar e, şey yapalım, değerlendirelim. Sayın Valimizin de görüşlerini alalım inşallah. E, bunu dikkate alalım. Değerli arkadaşlarım, e, hakikaten benim için de çok kısa oldu bu. Daha aslında konuşmak istediğim çok da, e, konu da var sizlerle. Ama bunu bir sonraki e, seferde e, ne diyelim, e, yerine getireceğimiz, yani bir kaza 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 kazasını yapmak üzere diyelim.
Bunu sayın diyoruz. Kazasını yapacağız.
Tamam, kazasını yapmak üzere hepinize tekrardan saygı ve selamlarımı sunuyorum. Şimdiden Ramazan bayramınızı da tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşma yazın.